Flash haberle gıy gıy diye çalan müziğimize ara veriyoruz. Oksijen seviyesinin azalmasının ardından şimdi de yer tabakası pıstlamaya başladı. Evet, yanlış duymadınız. Yer tabakası pıstlıyor.
Yer mi pıstlıyor? Abi yer nasıl pıslar? Böyle saçma bir şey olabilir.
Oo, uzaya giden ilk robot.
Oksijen azaldığından ötürü yer kabuğundaki basınç yükseliyor ve yeryüzü parçalanmaya başlıyor.
Ayı dede ve Yunusları oradan kaçırmamız gerekiyormuş.
Yatmayı bırak Zekai, plan yapacağız.
Daha yeni uzaydan düştüm. Yol yorgunuyum.
Hazırsanız planı anlatıyorum.
Sen mi yaptın planı?
Evet.
Doğru söyle.
Doğru söyle.
Of! Tamam, Ayı dede yaptı.
Ha şöyle. Yemezler arkadaş.